Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu H I V virüsü veya AIDS biyolojik bir silah mı? yirmi beş yıl önce ortaya çıktı, yılda bir milyar dolar harcanmasına rağmen tedavisi bulunamadı. Ortaya nasıl çıktığı da hala aydınlatılamadı. En korkunç iddiaya göre biyolojik silah olarak üretildi, kontrolden çıktı, insanlara bulaştırıldı. AIDS'e neden olan H I V virüsünün keşfedilmesinin üzerinden çeyrek yüzyıl geçti. Ancak tüm masraflı araştırmalara ve aşı vaatlerine rağmen AIDS'e hala çare bulunamadı. H I V'in öyküsü beş Haziran bin dokuz yüz seksen bir'de Atlanta'daki Hastalık Kontrol Merkezi'nin beş eşcinselde, genellikle bağışıklık sistemi çökmüş kişilerde görülen ender bir tür zatürre türüne rastlamasıyla başladı. bin dokuz yüz seksen ikide bu hastalığa edinilmiş bağışıklık yetmezliği sendromu kısaltması yani AIDS adı verildi. Hastalık Kontrol Merkezi hastalığın cinsel ilişki veya kan yoluyla bulaştığını saptadı. yirmi Mayıs bin dokuz yüz seksen üçte Luc Montagnier başkanlığındaki Paris'teki Pasteur Enstitüsü'nden bilim adamlarının Amerikan Science dergisinde yayımlanan araştırmasında hastalığa neden olan yeni virüs tasvir edildi ve bir hastadan alınan virüse lenf bezinin büyümesine yol açtığı için önce L A V adı verildi. Sonraki yıl Robert Gallo'nun Amerikalı ekibi virüsün AIDS'in nedeni olduğunu keşfedip H T L V iki olarak adlandırdı. Gallo ve ekibi yeni tanımladıkları bu virüse benzeyen diğer virüsleri de ayırarak ayrılan virüslere H T L V bir ve H T L V iki isimlerini verdi. Yeni tanımlanan bu virüsün etiketlenmesinden sonra Uluslararası Virüs Sınıflandırma Komitesi virüsün adını H I V olarak belirledi. Bunun ardından Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi'nden Margaret Heckler iki yıl içinde test edilmesi için bir aşının geliştirileceğini umuyoruz dedi. Benzer vaatler Heckler'dan sonra da geldi ancak havada kaldı. AIDS'in kökeni ve komplo teorileri. Afrika'daki bazı maymunların taşıdığı bir virüsün insanlarda rastlanan H I V'e çok benzemesi nedeniyle AIDS'in kökeni hakkındaki en geçerli görüş hastalığın Afrika kökenli olduğu. Bilimsel tahminler maymunlarda rastlanan virüsün doğal ortamda organizmalar içinde yaşamını sürdürerek mutasyon geçirdiği ve buradan da insanlara geçtiği üzerine yoğunlaşıyor. Bir başka görüş ise virüsün biyolojik silah olarak üretilmek istendiği. Fakat sonucun etkisi uzun sürede görüldüğü için araştırmalara devam edilmediği ve laboratuvar dışına çıkarılarak kontrolden çıktığı ve insanlara bulaştırıldığı yönünde.
Hollywood yapımı Salgın, yani Outbreak filmindeki gibi. Bunun arkasında Amerika'nın bulunduğu ileri sürüldü, gerçek hala bilinmiyor. Yeşil maymunların Afrika'nın çoğu bölgesinde yenmesi nedeniyle virüsün maymunlardan insana iyi pişmemiş etlerden, meydana gelebilecek kesik gibi yaralardan bulaşmış olabileceği düşünülüyor. Araştırmalar için her yıl bir milyar dolar harcanıyor. Amerika'nın Harvard Üniversitesi'nden Bruce Walker, dünyada AIDS araştırmaları için her yıl yaklaşık bir milyar dolar harcandığını ancak halen yirmi beş milyondan fazla kişinin ölümüne neden olan AIDS'e karşı kesin bir aşı bulunamadığını belirtti. En çok test edilen ve en fazla umut vaat eden aşı ise fiyaskoyla sonuçlandı. Bu aşının klinik deneylerini Merck Laboratuvarı ile birlikte finanse eden Amerika Alerji ve Bulaşıcı Hastalıklar Enstitüsü Eylül iki bin yedide araştırmaya son vereceğini açıkladı. Veriler bu aşının H I V'in bulaşmasını hiçbir şekilde engellemediğini göstermişti. Kolayca değişime uğrama ve uyum sağlama özelliğine sahip H I V'yi yenememenin nedeninin bu virüsün diğer virüslerle kıyaslandığında alışılmadık özelliklere sahip olmasından kaynaklandığı belirtiliyor. Sıkıca paketlenmiş bir genetik yapıya ve protein kılıfına sahip H I V'e karşı ilaçlar H I V taşıyan yetişkinlere ve çocuklara veriliyor. Ayrıca virüsün anneden çocuğa geçmesini engellemek için kullanılabiliyor. Yapılan araştırmalar AIDS'in ortaya çıkma süresinin ortalama altı ila sekiz yıl olduğunu ortaya koyuyor. Şimdiye dek kırk milyona yakın kişinin AIDS hastası olduğu ya da H I V taşıdığı, hastalığın yaklaşık yirmi beş milyon kişinin ölümüne yol açtığı tahmin ediliyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.